Böyle random hesapla bir hesap daha ban yemiş olabilir. E, endeks versen bana, endeks ver.
O prey'i bize atar mısın?
Şu an hayır, şu an JackTheSummer'la girmiyorum bu arada.
Evet, bunları kapattı. Bunları kapattı.
Entity bir dakika bir dakika Disabled gördüm orada.
Bunları kapa. Smurf endeks ver bana, beş dakikada senin iyilerini çıkartayım, ne dersin? Diyor ki endeks veriyor. Endeks aç oğlum. Niye aç? Neyse of. Sakin. Modemi restlediğin zaman I P değişmiyor. Modemi restlediğin zaman I P değişmiyor. Modemi restlediğin zaman I P değişmiyor. Potion'da şu ya da boş ver, yine bahane diyeceksiniz.
Ya.
E, Temple gelen var mı?
Potion
Temple gelen var mı?
Ha, Potion'dan da niye gelmiyor?
Biraz display açık.
Ağlıyor. Temple diyor oğlum. Temple diyor.
Biraz display açık.
Ağlıyor işte.
on dakika endeks bak. on dakika mı alır endekse beraber? Sen bana veriyor musun endeks?
Ha.
Ben dün yarım saat endeksi kontrol ettim.
Bana
Şimdi ver endeksini bana. Dün yarım saat turnuvada endeks aldılar beni.
o beni
Ver endeksini. Ver, ver endeksini.
ha.
Endeks kontrole geliyor musun on dakika? Sen benim bilgisayarıma endeksi kontrol al. beş dakika veya on dakika fark etmez.
E E
Bir şey bulamazsan sanaldan gideceksin. Bir şey bulamazsan sanaldan gideceksin.
Temple
Hayır, sanalına değil, öylesine.
Hay.
Aa, hayır. Rezilliğin ne biliyor musun?
Ha, söyle.
Sırf adamla endeks sanalına kontrol. Sen bana endeksini ver. Endeks. Tamam, at at oğlum, en- oğlum endeksini at. Ya atıyor musunuz duel? Duel diyorum.
Ya Temple'a niye geliyoruz oğlum?
Endeks atıyor musun? Endeks. Smurf atıyor musun endeks? Oğlum şu endeks atacak çocuk kim?
Demek ki hepini mi kesemiyor musun?
Endeksi çocuk endeks atın.
Yayının dondu.
İlk sen hala endeks gelmiyor bana. Hayır, önce ben endeks alacağım.
Yapabilecek mi ona merak ediyorum.
Sen sen bir dakika ya, ne alakası var? At at endeks, at endeks, at at at.
Sen